Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Size kısaca Linea 1.3 Multijet yağ soğutucusundan bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi bu yağ soğutucu aracımdan çıkarttım. Biraz bilgi vereyim istedim. Bu Linea sahipleri genellikle bundan muzdarip. İster istemez araçlarına su kattıkları zaman şuradaki alanlarda görüyorsunuz. Şuradaki contanın olduğu yerden yağ kaçırma oluşuyor. Bu tabi uzun süre su kattıkları için. Antifrizli kullandıkları zaman sıkıntı yok. Şuradan zaten görüyorsunuz yağ ekleme yeri. Şurada filtre kısmı. Şurası filtre kısmı. İçinde filtre var. Eğer araçlarınıza, yani 1.3 Multijet Linea olan araçlara antifrizsiz su eklerseniz zamanla dediğim gibi şuradan aşınmalar oluşuyor. Burada çıkan yağ olduğu gibi motor suyuna karışıyor. Mümkün olduğu kadar antifrizli kullanmaya çalışın. Bu parça ortalama 400-450 lira. İşçiliğiyle beraber 500-600'ü buluyor. Hiç gerek yok. Hemen aşınacak diye bir mevzu yok. Ama zamanla su aşındırıyor. Motor yağı olduğu gibi suya karışıyor. Ne olacak? Şeyin de değişmesi lazım. Motor suyunun komple değişmesi lazım. Onun haricinde tekrardan temizlenmesi lazım. Radyatörün temizlenmesi lazım. Su kabının temizlenmesi lazım. Suyun ulaştığı bütün yerlerin temizlenmesi lazım. Ona dikkat ederseniz dediğim gibi şuradaki aşınmaları engellersiniz. Onun haricinde herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Ben bunu değiştirdim. Hiç riske girmedim. Çünkü forumlarda falan gördüğüm kadarıyla arkadaşlar yolda kalıyorlar. Bu sefer de sıkıntı. Hararetin yükselmesi, yani motor yemeğe kadar gider. Bu orijinal bir parçaydı. Tekrardan orijinal almaya çalıştım. Alan arkadaşlar da dikkat etsin. Orijinal alınmaya çalışsınlar. Buna dikkat ettikleri sürece antifrizin de şeyini kullansınlar. Kalitelisini. Zamanla aşınma yapıyor. Yani bu ilk 3 senede 5 senede olacak bir şey değil. Adam su kullanmış. Daha sonra aracını satmış. Alan arkadaş dikkat etmemiş. Etmediği takdirde ne olacak? Sonra diyor ki Benim su kabından yağ çıkmaya başladı. Ha, görüyorsunuz işte ufak tefek yağlar. Şuradaki conta aşınıyor zamanla. Aklınız olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha çok bilgi paylaşacağım Linea ile ilgili, araçlarla ilgili. Şimdiden teşekkür ederim.